20 yıldır ayakkabı tamirciliği yapan Rıdvan İlmen hem mesleğinin geleceği hem de artan iş yükü konusunda endişeli. Baba mesleğini sürdüren İlmen, pandemi sonrası yükselen tamirat talepleri, kaliteli malzeme eksikliği ve çırak bulamamanın oluşturduğu zorluklarla mücadele ediyor.
Ya ilk kere giyiliyor, öyle bir şey. Almıştık o.
Kış aylarında iş yoğunluğunun iki katına çıktığını belirten İlmen, hem iş yükünün arttığını hem de yeni eleman yetişememesi nedeniyle zanaatin yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kaldığını ifade etti. İlmen, mesleğe ilginin azalmasından ve çırak yetişememesinden yakındı. Ekonomik şartların da etkisiyle tamirat taleplerinin arttığını söyleyen İlmen, mevsimsel etkilerin iş yoğunluğunu doğrudan etkilediğini belirtti.
20 senedir tek başıma çalışıyorum. Bizim baba mesleğimiz. 20 senedir bu çarşıdayız. Çırak bulmakta biraz zorlanıyoruz. Çırak yetişmiyor maalesef. Ya meslek şöyle, mesleğin biraz ince meslek, biraz uğraşı zor olduğu için, uğraşılan bir meslek olduğu için tabii insanlar tercih etmiyor. Sadece bizim meslek için değil bu yani. Genel olarak mesleklere baktığımızda çoğu meslek grubunda artık eleman yetişmiyor. İşte burada aslında devletin bir veya belediyelerin desteği olması lazım. Yani bizim yanımıza çırak verip onun maaşını, sigortasını karşılayabilirse o şekilde bir çırak yetiştirme dönemi başlayabilir. Yoksa biz kendimiz çırak tutup, usta tutup çalıştıracak durumda değiliz yani. Onun maaşını, sigortasını ödeyecek durumda değiliz. O yüzden de zaten gelen çırak yok. Gelse de bizim karşılayacak durumumuz yok yani. Tabii ekonomik şartlardan dolayı fiyatların artmasıyla beraber tamirde de bir artma var. Yalnız bu artma pandemi döneminden sonra, yani 2020'den sonra başladı. Yani genelde şöyle bir durum var. Yani insanlar ayakkabısını yaptıran da var. Eskisi gibi kaliteli ayakkabılar olmadığı için yani meblağ ne kadar yüksek olursa olsun, marka olursa olsun vatandaş aldığı ayakkabıyı bir sene veya 2 sene kullanıyor. Ondan sonra ayakkabıyı kullanılmaz hale geliyor. O yüzden tamirlerin şöyle yani bir yandan yükseldi, bir yandan da şu var. Tamir olmayan ayakkabılar da çok arttı yani. Çünkü genelde spor ayakkabı, suni imitasyon malzemeden yapılan ayakkabılar var. Onların da çok tamiri olmuyor yani.
Vatandaşlara ayakkabı tercihi konusunda da tavsiyelerde bulunan İlmen şöyle dedi.
İyi ayakkabı alıp bir süre giyip ondan sonra tamir yaptıranlar da var. Olabildiği kadar bence yerli malı kullansınlar. Çünkü Büyük markalar dahi artık ayakkabılarını Çin'de yaptırıyorlar. O yüzden kalite çok düştü. Yani diyelim iyi markada dediğimiz mesela marka Adidas, Nike falan, onların bizim burada yapılan diğer markalardan çok bir farkı yok. Sadece etiketi satıyor ve çoğu markalar fason yaptırıyor. O yüzden benim tercihim yerli markaları kullansınlar. Olabildiği kadar spor ayakkabının dışında kullanılan ayakkabılar deri olursa hem sağlık için hem de uzun ömürlü olması için daha kullanışlıdır.
Bir ya da iki kere giydi, su aldı götürdük. O şeyi geçmiş dedi. Ne yapacağız?